Vergi usul hukuku nedir? Vergi usul hukuku mükellefin ödevleri onu ve vergilendirme işlemlerini kapsar. Yani mükellefin ödevleri dediğimiz nedir? Beyan vermek, defter tutmak. Bunların usulü nasıl olmalı? Belge düzenlemek. Mesela fatura nasıl düzenlenir? İçeriğinde ne olmalı? Ne kadar sürede verilmeli? Gider pusulasının içeriğinde ne olmalı? Ne kadar sürede verilmeli? Kim kime gider pusulası verir? Bunları düzenler. Yani tekrar ediyorum. Vergi usul hukuku vergilendirme işlemleri dediğimiz tarh, tebliğ, tahakkuk, tahsilin usulüyle mükellefin ödevlerini kapsar. İdareye, yani bunu mahkemeye ibraz ettiğinizde, mahkemeye ibraz ettiğinizde tespit gerçekleşmiş oluyor. Vergi doğrulayı tespit edilmiş oluyor. O kira kontratı için ilişkin damga vergisi de takip eden takvimden başlayarak beş yıl içinde vergi dairesi tarafından tarh ve tebliğ edilmezse zaman aşımı olur. Yani nereden başlıyor? İbrazdan sonra başlıyor. Anladık mı? Bu tür durumlardan dolayı bunlara özellik koymuşlar. Damga, emlak ve veraset intikal vergisi kolay gizlenebilen, idarenin tespitinden kolay kaçabilen şeyler olduğu için demişler ki biz burada vergiyi doğrulan olaya bakmayız. İdarenin tespitine bakarız. İdare ne zaman tespit eder? Takip eden takvimden başlatırız tahakkuk zaman için demişler. Ne kaldı geriye? Kaç günümüz kaldı geriye? dokuz. Bu dokuz günü cebe koyuyorsunuz. dokuz gün neredeymiş? Cepte. Bu dokuz günü aldık, cebimize koyduk. Sonra hata düzeltme talebimiz inceleniyor. Vergi dairesi diyor ki evet hata vardır diyor, kabul ediyor, hatayı düzeltiyor. Var mı uyuşmazlık konusu artık? Yok. Hatayı kabul etti ve ne yaptı hatayı? Düzeltti. Problem kalmadı. Ya da diyor ki hayır, burada herhangi bir hata yoktur deyip sizin düzeltme talebinizi reddediyor. Şimdi anlamanızı kolaylaştırmak için şöyle bir örnek vereyim. Mesela birinci ay, birinci ay net ücret kırk bin. Tamam. O zaman kırk bin, yüz on bine kadar yüzde on beş ya. kırk bin lira üzerinden vergi ne yaptık? Direkt yüzde on beş hesaplayıp geçtik. İkinci ay ücret, net ücret, net diyorum, net. Yani vergi hesaplanacak ücretten bahsediyorum. Yine kırk bin. Tamam. Toplamı ne yaptı? seksen bin. Hala neredeyiz? Buradayız, yüzde on beş. Üçüncü ay kırk bin. Toplamı ne yaptı? yüz yirmi bin. Bura ne diyor? O zaman şöyle olur. Bunun otuz bin lirası yüzde on beş ile çarpılır. on bin lirası yüzde yirmi ile çarpılır. Neden? Çünkü toplamı yüz yirmi bine ulaştı ya. yüz on bine kadar yüzde on beş, aşan kısmı yüzde yirmi diye devam eder. Dördüncü ay, beşinci ay, altıncı ay hep ne yaparak gidiyoruz üstüne?
Toplaya toplaya gidiyoruz. Hani derler ya ücret işte şey ücretlerde dilim aşıldı işte net ücret düştü falan diye konuşurlar ya. Hep böyle cümleler vardı. İşte o bu oluyor işte arkadaşlar. Örnek yapalım. Toptancı, toptancı malı kaça aldı? bin liraya. Katma değer vergisi oranı kaç? Yüzde on. Toptancı üreticiden malı satın alırken yüz lira ne ödedi? yüz lira K D V ödedi. Kim ödedi? Toptancı ödedi. Tamam. Toptancı malı perakendeciye sattı. Toptancı malı perakendeciye bin beş yüz liraya sattı. Yüzde on K D V yüz elli lira ne yaptı? K D V tahsil etti. Tamam. Yani toptancı malı yukarıdan satın alırken yüz lira K D V ödedi. Sadece gelir vergisinde. Sadece gelir vergisi. Başka hiçbir vergide yok bu. Sadece gelir vergisinde ölüm tarihine dört ay ekleniyor. Bu süre içinde beyannamesini vergisini ödeyecek. Şimdi tekrar ediyorum. Ne kadar vergi varsa hepsinde normal beyan süresi neyse o verginin kendi bir normal beyan süresi vardır. Her verginin kendine ait bir beyan süresi var. O normal beyan süresi ne yapıyormuşuz? üç ay ekliyormuşuz. Sadece gelir vergisine ne yapıyormuşuz? Ölüm tarihine dört ay ekliyoruz. Sadece gelir vergisi. Bakın neye üç ay neye dört ekleyeceğiz? Normal beyan süresine üç ay, gelir vergisi ise ölüm tarihine dört ay. Ölüm tarihine dört ay. Anlaştık mı arkadaşlar? Sınavda çünkü her ikisini de sordular sınavda. Özellikle şu ikinci anlattığımı iki kez sordular.